Hepinize dostlar, iyi selamlar. Ben de Atamüş dostlar. Ee, bugün P V Z karşınızdayım. Bu P V Z çekiyoruz. Bakalım bu videomuzda ne olacak? Yeni zombiler, yeni e, macera yaşayacağız. Bugün level yedi dostlar. E, yemeğe geçebilirsek yemeğe geçeceğiz. Bütün devam için like atmayı, kanalımıza unutmayın. Bol bol like atın, bol yorum atın, bol e, abone olun. Paylaşın. on on beş dakika gelirse tabii ki hemen. Bu galiba altı galiba. yedi bölümü gelecek yani. Dedim ki hemen videomuza geçelim, zaman kaybetmeyelim. Hemen başlıyorum. Evet, level yediyiz. Başlayalım hemen hızlıca. Ee, şuradan iki tane box şeyi, box geliyor. Şimdi buraya bir tane yüz elli alıyoruz. yirmi beşlik. iki yüz alıyoruz. sıfır alıyoruz. sıfır alıyoruz. yetmişlik alıyoruz. Şu yetmiş beşlik geri döndüren şey alsam mı almasam mı çok kararsız kaldım. Bu mu daha iyi, o mu daha iyi? Çok ama çok kararsız kaldım. Bence bunu alalım. Çok da konuşmayalım. Devam edelim. Bence de şu anki sıralama iyi. Bizim slot falan almamız lazım. Shop desek de. Bunlar ne ben de bilmiyorum. Ne oluyor sen? Yetmiyor coin'imiz. Konuşma kardeşim. Yürü git buradan. Tam play diyelim. Bunlar kırmamız lazım. Oo, bunlar tabii ki kırmamız lazım. Allah aşkına. Şuraya baksana. Şuraya koyacağız. Şurada çünkü şey yok. Hemen şuraya böyle yirmi beşlik yirmi beşlik mantar yaşayacağız dostlar. Bunlar tabii ki büyüyor. Büyüdükçe de bize şey kazandırıyor. Güneş kazandırıyor. Akşam şeyinde. Ee, bunu hemen şuraya yaşayalım. Hadi hızlı hızlı. Lütfen. Ee, nereden geliyorsun? Görmem lazım. Buradan atın şunu. Yine yetmiş beşlik yapıp şunları temizlememiz lazım dostlar ya. Çok sıkıntı. Şu iki sırayı bitirsek güzel olur çünkü e, bomba falan atarsam onlar işlemeyecek çünkü. Sen de buraya ya. Atarsa git ya. Oo, buradan geldi. Naneyi yedik. Sıraya baksanıza. Benim derhal buraya kırmam lazım. yetmiş beşlik lazım bize. yetmiş beşlik lütfen. kırk beş oldu. Son kez üç tane. Sana yardım. Yoksa geç öldürecek. Şu ikisi büyüse güzel olur. Ee, sana yardım. Hadi ver sen de. Sen de ver hadi. Hadi mantarları verin. Güneş ışınlarınızı. Hmm, sana da bir yardım etsek. Sana en son. Sıkıntı yok, sıkıntı yok sende. Hemen sana bir destek olsun. Tamam. Şunları dostlar tek tek bitirelim. Çok çok sıkıntı yaşayacak bize. Hepsi güveniyorum yaparsınız.
Buna yardımcı olarak bunu koyarım. Siz yaparsınız. Size güveniyorum. Sizin artık büyümeniz lazım maalesef. Buna yardımcı olarak koy buraya. Hadi alırsınız. Dostlar yazın, bu küçük mantar koymam gerekiyor mu, koymamam gerekiyor mu? Bunları buraya tam buraya yerleştiriyorsa. Bu artık bunları yerleştirmem lazım. En azından bu çimen öldürücüler var. Onlar şey yapar da. Bir tane buraya koy. Bunlar büyüse artık güzel olacak da. Oo, doksan beşlik güzel. Tamam sen çıktın. Artık seni alabilirler. Bir tane sıfır şuraya dostum. Çünkü gelenler önlemek amaçlı. Tabii ki hemen koyuyoruz oraya. Siz onu alın. Şunu da büyümüş artık. Birine göre alabilir. yirmi beş daha nereye yerleştirebiliriz? Bence şuraya tane yerleştirebiliriz dostlar. Ben şu an yerleştireyim ki e, şimdi bak şu şeyler yok, biçer döverler yok. Gelirlerse ölsünler diye. Hadi dostum alırsınız onu. Şöyle hadi alırsınız ya. üç tane alırsın sen. Düşecek o, tamam düştü, helal olsun size. Şuraya bir tane koyalım dostlar. Destek amaçlı. Ne kadar ilk, önce koyabilirsek koyalım ki hemen ölsünler diye. Helal olsun, siz de aldınız onu. Bir tane buraya, şuraya bir tane koymam lazım. Şuraya temizlemem lazım. Temizle şurayı. Tamam bir tane temizle yeter. Üç tane kalsın. Sen almaya gerek yok ya. Şunu üstünden sokacağız dostlar. Bir tane mantar ya yetiştirelim. Şuraya koysaydık. Aynen. Buraya hemen kullanırlardı. Yapacak bir şey yok. Mantarlar verirseniz güzel olur. Bir tane buraya. Bir bomba gerekiyor. Bomba. Bom. Tamam güzel. Yarısı gitti. Bir tane bir sıra daha geliyor. Yani yarısı gitti dostlar. Hadi güzel alırsınız hadi. Hadi alırsınız. Size yardım. Koydum bir tane daha. Hadi. Kafasını kopartın. Şunun bir önüne temeline yerleştirelim. Yarın olursa diye. Bunu al. Kapıcı geldi. Güzel. Kapıcıyı halledeceğiz. Hemen bir iki yüz yapıp şuraya alırız. Önüne bar barikat dostlar. iki yüzlük alırım şöyle hızlıca. Bu maç biraz stratejik oynayacağız. Bir de şu an yüz elli kasmamız lazım. Hızlı bir şekilde. Size yardımcı. Şuraya sen yüz elli patlatacak şunu. Şu an yaşayınca sen yüz elli patlamamız lazım. Tamam aldı onu.
Şunu bir tane yardımcı olarak. Maalesef sen öldün dostum. Görüşmek üzere. Aa, mantar seçmişim ya. Ben senin yapacağın işi. Ya oyun gerçekten tam bir yani şey demek istemiyorum. Tam şuradan koy ya. Ya ma ya. Bütün yetmişi kullansak bile yüz elli şu an bir tane olsa yüz elliye. yüz elli oldu. Fazla yüz elli kalırsa bomba için şey yaparız. Ay şu yetmişi kullanırız. Alırsınız dostlar. Hadi güzel güzel. Bunu nereye koysak? Şurası biraz güçsüz gibi. Aynen şuraya koyarız ya. Yandan önce vursunlar diye. Onda iki yüz oldu. Bu da iki yüz elli. yetmiş beş. Hadi al onu. Hadi beyler. Hadi hızlı hızlı. Oraya sonra biraz kapıyı bıraksın diye. Alırsınız beyler. Yardımı şuna güneşi al. üç yüz doksan. Güzel güzel güzel. Ee, yetmiş beşlik. Kanka şurayı yemen lazım ya. Buraya alman lazım. Hızlı hızlı. Bunun öyle bayına basması lazım muhtemelen. Böyle güzel gidiyoruz. Gelmeden önce onudur. Muhtemelen şu iki yüzü gidecek dostlar. Maalesef. Aynen maalesef gidecek. Yapacak bir şeyimiz yok. Belki ihtimal, hadi bir ihtimal gitmesin. Aynen işte bu gitmedi. Ve finale geldik. Bombayı hazırla. Güzel bir yere koyacaksın onu. Bombayı hazırla. Geldiği gibi direkt patlayacağız dostlar. Şu koymaz mı ya? Kapıcı geldi. Kapıcı Kamil. Senin patlaman lazım. Senin patlaman lazım. Tamam güzel. Tamam aldık aldık. Patladı o. Tamam, bunlarla ezecek dostlar. Tamam bunlarla ezecek dostlar diye düşünüyorum.
Tamam, o ezildi. Her şey önlerine serdik be. Ez bunlara bakayım. Ezecek misin ikisini de? Tamam, güzel. Diğer bölümümüze geçtik. Biraz uzun sürdü dostlar. Normal. Ee, artık biliyorsunuz daha çok zombi geliyor. Ee, stratejik lazım. Level sekiz yeni mantar. Buzlu mantar geldi elimize. O dansçı adam geldi. Dansçı. Hoş geldin. Şimdi bunu almayacaksın tabii ki. Bunu al ya. Şunu al. Şu, şu. Ee, bak şunu al. Ya şu iki yüzlük şu buz deneyelim ya. Buz sanki güzel gibi duruyor ya. Bu okuyayım da ne anlama geleceğini ama okursam anlamayacağım ki. Ee, rank master damage file get invoice zombies. Close yetmiş beş diyor da. Close. Tamam, alalım onu. Onu yine alacak bir şey yok zaten. Aynı şeydi. Ee, play diyelim. Hemen başlamışlar. Dans zombimiz geldi. Dans zombi. Unutmayalım onun dans zombimiz var elimizde. Şimdi dostum seni ben bir şuraya koyacağım. Seni de şuraya yerine koyacağım. Oraya hızlı öldürmesinler diye. Ee, sen oraya koyduğuna göre şu tanesini de buraya koy. Ben sana buraya uzak olsun bir şey olmaz. Dans zombimiz var olsa. Dans zombimiz de geldi artık. Onu alırız, sıkıntı yok. Kardeşim sen onu alırsın. Bir tane buraya açlarım. Bir tane şimdiden bakın kenara yaşlıyorum. Ya da şuraya mı yerleştireyim? Ne yerleştireyim? Şuraya yerleştiriyorum. İçinden geldi. Oraya bir tane yirmi beşlik yerleştirdik. İçinden geldi. İçimden geldi bir tane yirmi beşlik oraya. Bunlar büyümesi lazım. Şu an artık bizim mantar koymamız lazım dostlar. Bir beşlik daha bakayım. Bize bir tane mantar. Üç mantar daha iyi olacak. Hadi alırsın onu sen. Şunu şuraya koy. Hızlı gelmeniz lazım hadi dostlar. Hadi zombiler lütfen gelin. Hadi. Lütfen hızlı hızlı gelirseniz sevinirim zombi beyler. Ee, sana bir yardım desteği de. Buraya iki tane koy ya. Gitsin. Sizin büyümeniz lazım artık. Hadi büyüyün. Neden mantar gider mi ya? Gider gibi ya. Bir tane mantar. Bir tane iki tane koy. Buraya da iki tane koyabiliriz. Ya şuna kırmam lazım dostlar. Kırmam lazım. Şöyle bir kırmam lazım. Şunu bir arkasına koy. Şuraya ben bir yetmiş beş kapı kıracağım dostlar. Tabii ki çok yaptığımızda. Bu ne işe yarıyor çok merak ediyorum ama kullanacağım bunu. Çok diğer tarafta. Hadi alırsınız. Şunu bir tane buraya koy. İçinden geldi, oraya koyalım. Şuraya bir tane kırmam lazım ya. Şu an değil. Şu an değil. Şunlar büyüsün dostlar. Fazla fazla iki yüz. Oo, dansçı bey hoş geldiniz. Siz ne ayaksınız? Ama patlatacağım ben maalesef.
Onlar bir ölsün. Sen patla. Benim elime patlamaz artık. Tamam gitti o. Bombayı koymam lazım dostlar. Şunu ben hemen yok etmem lazım yetmiş şekilde. Tamam. Almasayım daha çok çıkacak dostlar. Maalesef. Şu yakınlarına koyayım. Tamam tamam da bomba var. Sıkıntı yok. Ver şunu da. Destek. Pişlik almak istiyorum daha var. Şu önleri de, şey yapmamız lazım ya. Aynen tamam. Önüne bir tane koydum. Sen daha koymamız lazım. Ve final zombimiz geliyor. Şu bu içine koyacağım. Neresinden gelirse en güçleri. Hemen bomba. Patlat onları. Tamam helal. Onlardan çıktı lan. Bir tane bomba şuraya ya. Bomba bomba. Bitti bir tane. Şuraya yirmi beşlik yerleştirmemiz lazım ya. Koyacağım ya şuraya bir tane. Bakayım ne işe yarıyor. Aa, dondurma amaçlı. İyi güzel ya. Güzel kullanılır. Da. Biraz tabii ki şey istiyor. Hadi. Hadi alırsın onu. Tamam. Aldı dostum. Ha tamam, bunu alabilirsin ya. Zaten ezecek onları. Güzel. Güzel dostlar. Bunları ezsin bir. Güzel ya, buz iyiymiş etrafındaki yani e, donduruyor. Her donduruyor. Güzel, sevdim yani buzu. Onu kullanabiliriz yani. Güzel alınabilir yani. Sıkıntı yok yani. Devam edelim. Bu ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Yani yorumlara bakmadığı, bakmadığı için dostlar maalesef bilmiyorum. Baksam bileceğim ama maalesef bakmadığı için fazla zaman, zaman olmadığı için bilmiyorum. Şimdi sen gel, şu gel, şu gel. iki yüzlük gel, sen gel, sen gel, sen gel. Ne yapmadık? Bomba almadık. Gel kanka. Şu yüzü bunu deneyelim de şu kalsın. Bu mantar ne işe yarıyor ben de çok merak ettim de. Ay şaka ya, buz kalsın ya. yüzde yüz de play diyelim. Değişik stok gerekiyor dostlar. Stok lazım bize. Stok çok gerekiyor. Ama maalesef stoklarımız olmadığı için Çok ama çok sıkıntıya düşüyoruz. Ben yirmi beşlik buraya dostlar. Burada tabii ki güçleneceğiz. Ee, bunlar olduk yere. Ben çok buraya güçlenmemiz lazım. Buraya şimdi şey kalırsa ölürsek maalesef gider. Çünkü buraya çiftçi şey yok mesela. Oraya gelirlerse direkt ölürüz, kaybederiz, gider. Maalesef evet, şu an gelmek, gelmeye çalışıyorlar. Dostum sen onu alırsın be. Şimdi olmayacağım, okey. Ee, bir tane sıfır. Şuraya yetmiş beşlik aldım bize. Biraz sıkıntı yok de oraya. Al dostum sen yarım için. Tamam, yarım için koydum alırsa oraya. Ee, senin canın aslanı önüne koyarım. Muhtemelen ölecek, evet. Tam mantıken ölmesi gerekiyor. Hmm, sen alırsın onu. Yarım sana koyarım. Şuraya falan şuraya koyabiliriz. Şu an şuraya kırsam daha mantıklı ya. Daha iki olmadığı için. Ee, de. Şu an nereye koysak iyi. Aa, burası boş. İyi koyabiliriz ya. Şunlar var ya çok etki ediyor. Şurayı kırmam lazım ya. Bir bir para gidelim dostlar. Şurayı kıracağım. Hemen koyayım. Çünkü şurayı kırarsam, e, bomba falan atarsam iş koyamayız yani bombaları. Ee, sana yardım almıştı. Şunu koymam lazım. Sen büyümemiz lazım dostlar. Mantarcıkla. Sana koyup eğer büyümek gelirse beraber büyüsünler. Alın şunu. Güzel güzel gidiyoruz. Hadi onu da alırsın. Bizim bunu bir önüne daha fazla iyi. Al şunu. Bize biraz daha fazla büyümeniz lazım. Hadi büyüyün. Tamam, aldım onları. Hadi hadi hızlı hızlı. Şu yüz yirmi beşini ya şu an kalmak istemiyorum ama. Kullanacağım ileride çok şey gelirse <clears throat> alırsınız sever size. Ee, şuna yardımcı olalım. iki yüz on oldu şu an. Ee, şu an olsa sıkıntı yok. Şu an bunlar doğmayacak. İkincisi de olacaklar. Bize şu an sadece bomba falan gerekiyor. Bomba daha önemli bizim için. Bomba alırsak daha tabii ki max güzel olur. Ee, şunu da önde. Geç şu kulak bizim ayak vereyim. Hadi alırsın alırsın dostum. Ver şunu bakayım bana. Destek amaç.
Ya şimdiden bir kırayım dostlar ya şöyle bir. Çünkü çok şu an çok şeyse yüz elli koyacağım direkt. Onun için. Aa, burayı unutmuşuz. Burası biraz güçsüz dostlar ya. Böyle bir tane yirmi beşi koy. Burası biraz güçsüz çünkü. Böyle koy. Yemin lazım ya artık ya. Şu an çok gelirse yüz elli de yapıştıracağım. Ee, şurası güçsüz. Gelin biz gelin. Alınır gibi ya. Koysak mı? Gerek yok bence. Şu kapıcıyı almamız lazım dostlar. Bekleyin, koyacağım onu. Yama koymamız lazım bunu. Oo, burası tehlikeli. Tehlikeli biraz. Hadi. Hadi alırsınız onu. Burada işlem var, alırsınız onu. Hmm, şunu koy. Biraz sıkıntılı şu an durum. Benim şu güzel dostlar biraz mayınları öne, onları arkaya koymam lazım da. Biraz sıkıntı yaratıyor. Mayınlar biraz çok... Aslında şu an değil mi ya? Bu mezarlar biraz sıkıntı dostlar ya. Öyle de olabilir. Benim şöyle şunu yesem, bitirsem güzel olur ya. Çok sıkıntı yaratacak yoksa. Destek amaçlı böyle. Hadi alalım bir tane bırak. Yardım hızlı. otuz beş. Güzel güzel gidiyoruz. Bırak bir tane. Güzel güzel diye alırsınız. Al burayı. Bunu ver. Onu da alırsınız alırsınız. Oyun geldi sonra. beş otuz beş. Güzel güzel de. Alırsın onları.
Hemen onu alırsınız. Oraya bir tane koy. Hadi hızlı. Tuzak için, önlemek için yani daha doğrusu. Burası biraz pasif ya. Çok ee, hani güvensiz yani. Koruma yok hiç. Böyle oraya. Allah tutmuş oldu. Öldük hemen geldi zaten. Bir kapıcı da geldi. Allah aşkına böyle bir şey olabilir mi? Al şunları. beş yüz on oldu tekrar. Ee, biraz yakın ya. Orada iki tane çıkıyor buradan. Burayı temizleyebilirsin ya. Biraz önlemesi için ateş etsin diye. Bir son. Şu an iyi kasıyoruz dostlar bu arada. Mükemmel kasıyoruz. Hadi. Ben bunu koyuyorsun. Destek amaçlı. Alamadık onu maalesef. Boşa gitti. Ona odaklandığım için maalesef boşa gitti. Burayı koyarsınız onu. Hadi alırsınız. Tamam, alamadılar. Şu an final boss. Şu yüz elli arsa iyi olur. Belki gibi koyacağım çünkü. Dansçı. Tamam, birçok gitti. Dostumları yerleştir ya. Kapıcı var burada. Bu ne işe çok güzel şey merak ediyorum. Oo, mükemmel bir şeymiş. Direkt bitti ya. Bilsem yüzülmesi daha, daha fazla değer bu arada. Mükemmel, güzel güzel. Bizim, bunu beğendim. Bunu ben çok kullanacağım dostlar. Çok kullanacağım bunu, bunu. Ve son bir dostlar. Bunu diğer, diğer video yapsak daha güzel dostlar. Diğer videoda e, yapalım. Çünkü e, artık video süremiz çok uzadı. Dediğim gibi diğer videoda yapacağız dostlar bunu. Bakalım ne diğer videoda ne gelecek. Zombi falan gözükmüyor burada. Dediğim gibi like atmayı, kanalımıza abone olmayı destek için e, on beş yirmi like yeterlidir. Abone olun. Video, video like atın. Bol bol yorum yapın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Seviyorum. Başka görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Bye bye.